Ülkemizde ve dünyada yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen geçtiğimiz yıl işlem hacmini iki bin on dört yılına göre yüzde yirmi arttırarak iyi bir sezon geçiren Hopaport, küçük ölçekli bir liman olmaktan çıkıp orta ölçekli bir liman olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Karadeniz'deki en büyük mendireye sahip limanlardan biri olması sebebiyle zorlu hava ve deniz koşullarında bile yılın üç yüz altmış beş günü hizmet verebilen liman, aynı zamanda her türlü yükün eleşlenebildiği Türkiye'deki tek özel liman olma özelliğini de taşıyor. Dahili pazarda ve piyasada olmasa bile transit operasyonlarda, yani yurt dışından gelen ve yine yurt içine giden operasyonlarda ciddi bir artış yaşayan Hopaport, iki bin on beş yılında sekiz yüz elli ila dokuz yüz bin ton eleşleme yaptı. iki bin on altı hedefi ise bir milyon ton yükü eleşlemek. Hopaport bu hedefine ulaşabildiği takdirde küçük ölçekli bir liman olmaktan çıkıp orta ölçekli bir liman haline gelecek.